Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir e, ben de aslında üzerinde çalışıyordum. Bana gelen sorular da vardı. L M iki yüz doksan altıyı PlayStation koluyla çalıştırabilir miyiz? Hazır joystickleri var zaten. Hani böyle bir kumanda devresi yapılabilir mi? D C motorlar. E, bunları Motorobit'ten aldık. Yani üç volt motorlar. Sistem on iki voltla çalışıyor aslında. Giriş beslemesi on iki volt. Ee, ama biz onu şey yaptık yani hani yedi sekiz volt civarı kullandık ki hani motorlara fazla yük olmasın diye. Ee, şöyle lityum iyon pille çalıştırdık. İşte devre burada. L M iki yüz doksan altı step, step motor diyor ama biz bunu D C motor sürdük. Ee, joystick burada. Şimdi göstereceğim size. Sağ sol kumanda yaptık biz. Yani dört bant var ama biz iki bandı kullandık. Sağ sol.
Kalırım.
Ha. Kaldırma kaldırma, bırak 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 orada kalsın. Öyle sen videoyu şey yapma.
Tamam tamam.
Bu birinci kanal. Bu da ikinci kanal. Çalışması böyle. İleri, ileri, geri. İleri, geri. Tamam mı arkadaşlar? Kolay gelsin. E, bağlantıyı merak ederseniz belki bana ulaşırsanız ben e, linkte de atabilirim. Bağlantısı nasıl bağlanıyor, nasıl ediyor, kolu nasıl yaptık. O da ayrı bir mesele. Şurada normal satılan joystickler var. Şöyle göstereyim yakından. Artısı, eksisi, e, sağ solu var. V R, V R yazıyor. Bunlarla da yapabilirsiniz. Yani böyle tekli joystickle de yapabilirsiniz. Ama biz şeyi kullandık yani hani PlayStation kolunun modülasyonunu yaptık. <coughs> Çok talep gelirse ben bu kolun içini bir daha açarım. Şimdi açmak da istemiyorum. Bayağı uğraştık. <coughs> Etrafı dağıttık. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.